Abi biber de kes. Yeşil, açık yeşil. Tamam hemen. Biber mi istiyorsun?
Tamam abi kestim.
Açıklar nerede?
Açıklar buzdolapta.
Açık biber mi istiyorsun sen?
Evet.
Daha başka var mı?
Bir tane biber sadece aç.
Gel kız.
Güzel, çok güzel. Hafta sonu olduğu için tabii ki daha yoğun. Yoğun geçiyor yani. Memnunuz, evet. Onlar da bizden memnun, biz de onlardan. <laughs>
Evet. En çok gözleme gidiyor, evet.
Evet. Nedir içindeki malzemeleriniz?
Ispanak ve peynir. Evet.
Nasıl gidiyor satışlar?
Çok güzel.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Güzel gidiyor ya. Lahmacun ısıtıyoruz bu aralar. <laughs> İyi yani. Evet.
Ne kadar çeşitleriniz var?
Böreklerimiz var. Peynirli, patatesli, haşhaşlı. Artı gözlemeler ve lahmacunlar. Var yani. Sarma, içli köfte.
Ik heb een Turkse tant en ze cook sometimes Turkish food and it's really good.
Oldukça çok güzel. İlk defa geliyorum. Yani bu kadar kalabalık beklemiyordum doğrusu. Türklerin de burada yer alması çok güzel. Böylelikle Belçikalılar da Türk yemeklerle tanışmış oluyor. Oldukça çok güzel. Ben çok memnun kaldım. Sizler de hoş geldiniz. Kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet, benim ismim Seval Kayman. Belçika Türk Dostluk Derneği'nin başkanıyım. Burada da Place Sainte-Catherine Meydanı'nda buluyoruz şu anda. Plaisirs d'Hiver yani Kış Festivali organizasyonunda yer aldık bu sene. Bu çok büyük bir organizasyon. Bu sene 11. kez düzenleniyor ve ortalama her yıl 2 milyon, 2 milyon, 2,5 milyon arası ziyaretçi geliyor. Bu gördüğünüz meydanda da her sene konuk ülke oluyor. Bu sene Balkanlar ve biz de Belçük Derneği olarak burada Türkiye standlarıyla Türkiye ve Türk kültürünü Belçikaları tanıtmaya çalışıyoruz.
Şimdiye kadar tepkiler geldi mi?
Evet, tepkiler çok güzel. Standların önünde uzun sıralar var. İnsanlarla güzel sıcak muhabbetler oluşuyor. İşte bütün bizim burada 5 tane standımız var. Her standta da amaç Anadolu'nun ve Türk kültürünün farklı yönlerini sergilemek, tanıtmak.
Ya ben de diyordum kameraya çeken hiç yok mu diye. Vedat abi çıktı burada vallahi abi ya mübareksiniz. Hocam şey yapıyoruz ya. İdare ediyoruz birbirimize abi, ne yapalım. Öyle. Alıştık yıllardan sonra. Öyle.
Nee, het is de tweede keer. Tweede keer.
En u bent tevreden?
Ja, ik ben heel... Het is plezant, ja. Ik lijk...
Ja, prachtig. We gaan straks een concert van Sas bijwonen. Kijk er echt naar uit. Ik heb de muzikant al gezien bij Sas en Jazz hier in Brussel. Het is een Turkse bar.
Mooie avond, deze koude winternacht in de winterpret. En deze initiatief is een mooie gelegenheid om ook de vriendschap te vergroten. Een belangrijke muzikant, een artiest uitgenodigd.
Da kızıl ot biter, Çin'de bitti öten, eşkıyadan da beter. Uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına. Güzel bir oyun havası yapalım. Alaman sığ mı? Tamamen koyun. Dereler gülü. Tamamen bir dağladım. Dereler gülü.
Canım nesine boy oluyor o yarim gil. Hayda! Canım nesine boy oluyor o yarim.